Bakan canlı yayında az önce bizzat açıkladı. Asgari ücret ara zam TEMMUZ ZAMMI iki bin yirmi dört. Asgari ücrete ara zam tartışmaları devam ederken konu hakkında son dakika açıklaması Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Işıkhan açıklama yaptı. Bakan canlı yayında az önce bizzat açıkladı. Asgari ücret ara zam TEMMUZ ZAMMI iki bin yirmi dört, son dönemde enflasyonda yaşanan yükseliş nedeniyle asgari ücrete de Temmuz ayında ara zam yapılmış, enflasyon zammı ile asgari ücrette iyileştirme yapılmıştı. iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç senesinde asgari ücrete Temmuz ayında zam yapılırken gözler iki bin yirmi dört senesine çevrilmişti. Asgari ücrete Temmuz zammı için beklentiler enflasyonda yaşanan yükselişin sürmesi nedeniyle ara zam verilmesi yönünde olurken konu hakkında Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Işıkhan tarafından açıklama yapıldı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Işıkhan'dan son dakika asgari ücret açıklaması. Emekli maaşlarına zam gündeminin yanı sıra asgari ücrete de artış yapılıp yapılmayacağını gündemde tartışılan başlıklardan biri olmayı sürdürüyor. Milyonlarca çalışanın merak ettiğini, asgari ücrete ara zam var mı sorusuyla ilgili Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'dan yeni açıklama geldi. Işıkhan, katıldığı Haber Global canlı yayınında asgari ücrete ilişkin soruya yanıt verdi. Bakan Işıkhan, Temmuz'da artış yapılmayacak, bu belli şartlar altında gerçekleşti, ifadelerini kullandı. Bakan Işıkhan'ın açıklaması özetle şöyle, çalışanlarımızın emeğini sürekli seçim malzemesi olarak diri tutanlar art niyetli. Asgari ücretin ne olduğu nasıl belirlendiği belli. Biz bakanlık olarak işçi ve işveren tarafını masa üzerinde bir araya getirerek belirlenmesinde rol alan kurumuz. Temmuz'da artış yapılmayacak, bu belli şartlar altında gerçekleşti. Ekonomi bir denge işidir. Dengenin dışında bir artış yapılsa market ve mağazalarda etiket değişiyor. Bu da enflasyonun artmasına neden oluyor. Biz kalıcı refahın derdindeyiz. Ne yazık ki enflasyonda yaşanan yükselişin devam etmesi, dolar kurunda yaşanan yükselişin etkisiyle asgari ücrette büyük kayıp yaşanmasına rağmen ara zam verilmeyecek olması çalışanların üzüntü yaşamasına neden oldu. Ancak konu hakkında yapılan tüm açıklamalar bu yönde oldu.